Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere cikletlerimi göstereceğim. Ciklet akvaryumu kurulurken nelere dikkat etmemiz lazım? Hangi filtreyi kullanmamız lazım? Ne tür yemlerden kullanmamız lazım? Akvaryum düzeni nasıl olması gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Akvaryumun litresi en aşağı 150 ve üstü olması lazım arkadaşlar. Yani balıklara büyük hacimli akvaryumlar kullanırsanız cikletlere çok daha iyi olacaktır. Çünkü balıklar büyüyebilen balıklar ve dar akvaryum sevmiyorlar. Geniş yüzey alanı olması lazım. Yüksekliğe pek önem vermiyorlar ama uzunluk cikletler için harbiden önemli arkadaşlar. Filtre olarak Eheim 2217 kullanıyorum ben. Akvaryum büyük olduğu için yani dış filtre kullanmanız gerekiyor. Pipo filtre falan belirli bir zamana kadar götürür ama yine olmuyor. Yani bir zaman sonra tıkanıyor. Sorun çıkarıyor. Bunun dışında yem olarak kullanmanız gereken yemler bitkisel ağırlıklı yemler olmalı lazım. Biraz daha kaliteli yemler kullanırsanız balıkların üremesi, işte sağlıkları için daha önemli arkadaşlar. Bunu da önerebileceğim 2-3 çeşit yem var. Seraflora, Tetra Pro, Tetra Min, işte Tetra'nın diğer tür yemleri. Bu tarz yemleri öneririm sizlere arkadaşlar. Cama yapışan vantuzlu yemler var. Cama yapışan yemlerden bitkisel olanları var, proteinsel olanları var. Bunlar da güzel. Renk yapması için balıkların sağlıklı oluyor yani. Bunun dışında Artemia verebilirsiniz. Yavrularınız varsa, küçük boyda balıklarınız varsa Artemia verebilirsiniz. Akvaryum kayalık ve saklanacak yerler olması gerekiyor. Çünkü bu balıklar bölge tutan balıklar. Bu şekilde yürüyorlar yani. Bölge tutup yürüyorlar. Korumacı balıklar bir bölge benimsedikleri zaman üreme zamanlarında falan orayı çok fazla koruyorlar. O yüzden dişi erkek oranlarına dikkat etmeniz lazım birazcık. Erkek oranı fazla olursa akvaryumda, erkek fazla olursa baskınlık kavgaları sonucunda balıklar birbirine zarar verebilir. <coughs> Çok baskın da balık olmaması lazım. Benim akvaryumda da var bir iki tane. Mesela şu erkek, büyük erkek diğer balıklara baskın. Blue Cobalt diye geçiyor bu arkadaşlar bu balıklar. Blue Cobalt, mavi prensesle karışmasın. Bunların yavruları da var. O yüzden yani akvaryumda saklanacak yerler olması lazım. Bakın bu arkadaşlar, şu mavi arkadaşlar bunların yavruları. Bu aslanların yavruları. Burada da iki dişi, iki erkek var ama bir dişimiz doğuştan böyle genetik problemleri var. Bir dişi daha vardı aslında arkadaşlar. Onu kaybettik. Aldığım Abi de zarar görmüştü balık biraz. Onu hediye etmişti ama onu da kurtaramadık dediğim gibi. Sonra Fine Zilberi Lundolar var. Bakın şu balık erkek. Şu çingene ciklete benzeyen. Bu sarılar dişileri. 2 adet var. Bir de şuradaki dişisi var. Bu. Onlar dişileri. Bunun dışında Masinja MC'lerimiz var. Bunlar daha yavrular. Bunlar çok güzel renk yapıyor arkadaşlar. Bakın bu çizgili falan var. İşte böyle benekli olanlar. Masinja. Şunlar. Ve 2 adet Tumbi West'im var. Bunlar da dudak yapıları çok hoşuma gidiyor diye aldım. Bunlara da diş eklemesi yapacağım. İki erkeğim var. Bunlara da diş eklemesi yapacağım. Şu üstteki balık. Şimdi yemleme verelim. Birazcık yem verelim isterseniz balıklara. Siz de bir görün. Arkadaşlar cikletlerin en güzel şeyi yem yemeleridir bence. Dediğim gibi bunların şimdi en son aldığım yavrularını da göstereyim sizlere. Onlarla bir şekilde videoyu kapatalım. Bunlar da en son aldığım yavrular arkadaşlar. Bunlar da artık yavaş yavaş büyüyorlar. Bakın böyle. Bunlar da Blue Cobalt yavruları. 21 adet var. Akvaryumun ön camı ışık aldığı için sürekli yosun yapıyor. Aslında daha yeni temizledim ama yine yosun yapmış. Suda bir sorun yok normalde arkadaşlar yani. Filtre yeterli oluyor zaten bu akvaryuma. Ama her yer yosun oluyor. Yosun problemini çözmemiz için de vatoz alacağım, atacağım bu akvaryuma. Yavrularda daha çok saklanacak yer değil de yüzme alanı olması lazım. Çünkü balıkların büyümesi gerekiyor arkadaşlar. Rahat rahat yüzerek büyüyecek yani balıklar. Böyle takılıyorlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bunların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.